Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yeni videoma hoş geldiniz. Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde sizinle otomatik tarla yapmayı düşünüyorum. Bakalım neleri başarabileceğiz bu bölümde. Köy tamamen köylülerin çalıştığı, yani bayağı full otomatik olan, en az demir farmı kadar çalışan. Demir farmımız güzel çalışıyor. Birazcık az çalışıyor olabilir. Zaten çok da büyük bir demir farmı olmadığı için. Ve gördüğünüz gibi 3-5 değişiklikler yaptım. Süsledim, püsledim birazcık ve şuralarda böyle olacağını biliyordum zaten. Yaprak döşüyorum. Golem yanmaya geldiğinde yapraklar tutuşuyor. Ama önemli değil. Orayı arada düzeltiriz. Biraz da böyle dursun. Fark etmiyor hiçbir şekilde. Tek problem, oraya da gidip az sonra göstereceğim. 3-5 değişikliklerim daha var. Onlardan da bahsedeceğim size. İçeride golem doğuyor. Ben slab'leri yok ettiğim için içeriden. O slab'leri yeniden oraya döşeyelim. İçeride golem doğmasını engelleyelim. Buraya da mangrove ektim ama büyüyor mu bunlar burada, yoksa sadece bataklıktan büyüyor? Hiçbir bilgim yok. Öylesine ektim onları oraya. Şincik. Demirimiz de kalmamış ha. Oraya ne lazım? Ben slab'leri yanıma alayım. Hemen onunla başlayayım. Bir de burada değişiklik yaptım. Burayı böyle biraz düzenledim arkadaşlar. Şuraları şöyle merdiven. Şuraya bir tablodur. Odur budur. Burayı böyle ufak bir düzenleme yaptım. Elden geçirdim yani. Şuradan slab'lerimi aldım. Slab'lerimizi döşeyelim. Yoksa diğer türlü biraz sıkıntı oluyor orada. Golem orada doğduğu için. Yukarıda doğmamaya başlıyor bir tane olduğu için. Onu engelleyelim. Sonra buraları şu kapaklardan koydum. Bilmiyorum böyle yani. Çok da önemli bir değişiklik değil, salla. Hemen biz şimdi şu demir farmını hem de hasılatını göstereyim. Hiç AFK durmadığım halde bu. Sadece şuraları süslerken durduğum. Şimdi bunlar bir de buraya sıkışıyor. O yüzden bunu burada öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ya köylü abi çekil. Dayağı yedim yemin ediyorum ya. Okum yok mu? Tamam, bunu hallettik. Salaklar yüzünden şimdi yukarıda doğmaya başlayacak. Onun haricinde biz hemen şuraları slab'lerle döşeyelim. Bu burada sıkışık kalmış büyük ihtimal. AFK kalmadım ama gördüğünüz gibi burada böyle şu tekli sandıkta da 47 tane var. Burası böyle. Şimdi bizim buradan tabii ki köylüleri almamız gerekiyor. Otomatik tarlamız için toplamda bir 4-5 tane lazım. Orada da kaç tane var bilmiyorum. Ha, şuraya gelmişken kömür alabilir miyim ya? Allah, kömür sıkıntısı çekiyoruz her yerde. Bir de öyle bir dert var. Şimdi cam yapmayı düşünüyorum. Yani yeni planladığım otomatik tarlayı internette bulabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Fakat biz her zamanki gibi biraz onu yapısal bir şeye dönüştüreceğiz yani. Ve şurada bir değişiklik yaptım. Nerede benim?
Şurayı şöyle ikili açtım arkadaşlar. Merdivenleri döşedim. Bayağı da level kastım gördüğünüz gibi buraları düzenlerken. Da şunları da alalım şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir level kastım burada. Burayı da böyle ufak düzenledim. Daha da düzenlemem gerekiyor ama şimdiki işimiz değil onlar. O yüzden buradan bir gidelim. Bunlar büyüyor mu acaba? Aha, vallahi büyüdü. Oğlum ne de bu ne ya böyle? Bu ne abi şimdi mesela? Şurada biraz odununu görüyorum. Sen gel o zaman, seni de mesela tarafa ekelim. Çok değişik bir şey. Bu böyle mi büyüyor hep yani? Ne şekilsiz biçimsiz bir ağaç lan bu. Şurada büyüsün bakayım bu. Büyümez ki. Neyse böyle dursun bakayım. Bu neyse burada onu keseriz sonra bir ara. Hemen kılıcıma bir büyü basmak istiyorum sizinle beraber şimdi. Çünkü aşağıdaki iskeletleri öldürmekte bayağı bir zorlandım. Ya kırılmazlık verme ya. Güzel bir şeyler versene sen bana. Geri itme, keskinlik iyi. Şimdilik idare eder. Neyimiz büyüsüz. Bir de elmas zırh yapıp onlara büyümüzü basarız. Tamam. Gördüğünüz gibi orası yandığı için yapraklar tutuşuyor ve öyle olduğu için de o tutuşuyor, bu tutuşuyor derken yapraklar biraz yanıyor böylelikle. Tam olarak bu işi nerede yapacağımı bilmiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Her zamanki gibi şimdi bir yer bulmamız lazım kendimize. Yani evden çok uzak olsun istemiyorum. Pek yakın da olsun istemiyorum. Biraz da büyükçe bir şey. Şuraya da buraya böyle şey girişi yapacağım. O yüzden burayı da kullanamam. Biraz daha ileri gidersem burası da çok mu uzak olur ya? Şurayı düzlersem burası olabilir aslında bir tık. Evet arkadaşlar, buraları biraz düzledim. Vallahi yeter mi yetmez mi pek bir fikrim yok. Ama yaptıkça düzleriz olmadı yetmezse. Şöyle biraz daha ufaktan düzenleyelim. Ondan sonra hemen şuradan bir akşam olmadan kum alacağım. Biraz cam lazım olduğu için. Oğlum bunlar yakında bu alet edevatlara tamir gerekecek. Özellikle kürek bu konuda başı çekecek gibi yani, böyle kazmaya devam ederse ne güzel kazıyor böyle ya maşallah. 4 taraflı farm yapacağım. Yani 4 tane köylü, 4 tane ya ulan ödüm koptu.
4 tane çiftçi köylü. Dediğim gibi bunu internette çok bulabilirsiniz. Burada biraz şeylerimiz kalmış. Bunları da alalım. Evet, şimdi şurası yeterli olursa çok iyi olacak ya. Burası güzel. Oğlum bura bayağı kel kalmış yani. Ya işte normalde neyse onları halleder ya. Bir tutuştu mu sonuna kadar tutuşuyor ya, o sıkıntı. Nereden başlayalım? Şimdi buradan başlayalım. Hatta zemini direkt kullansam ne olur? Onun depolaması biraz aşağı doğru olduğu için onu nasıl yapacağımı düşünüyorum da o yüzden. Depolaması biraz aşağı doğru bunun. Şimdi ben bir diamond şey alacağım kendime. Slab'im var mı? Çok güzel. Bir de çiftçi şeyleri alayım kendime. Neydi? Gübre varili. Birçok eşyamız tamam. O yüzden burayı hızlı bitireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 9'a 9'luk 4 tane kara ayarlayacağız kendimize. Gel reis gel. 9'a 9'luk. Şunu alayım elime ben. Tam köşeden olmasına gerek yok. Ölmeden gelebildin mi buraya gerçekten ya? Helal olsun sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tık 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 tık. Hemen ortasına arkadaşlar slab'imizi koyuyoruz. Slab, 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 slab. Suyumuzu koyuyoruz. Tamam. Geri kapanmasın diye hemen öyle suyumuzu koyduk şimdilik. Burayı hallettik. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde arada bir boşluk. Buraya da 9 tane. Arada yine bir boşluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet, anlayacağınız böyle 4 tane 9'a 9 ana köylülerden dolayı mı doğdu bu? Gel ben buraya, gel ben buraya. Oğlum buna balık verelim ya. Balığın var mı ya? Bunu evcilleştirsek. Tam da sırası gerçekten şu an. Evet. Kedi evcilleştirelim. Neyse dursun ya. Tatlı da bir şey valla. Ondan sonra arkadaşlar hemen hızlıca size gösteriyorum. Şöyle silebe bakarak koysanız yeterli. Şöyle bir tane komposter koyduk. Adı neyse artık. Üstüne de shift'e basarak bir tane lambamızı yerleştirdik. Aynı şeyi dört taraf içinde yapıyoruz. Aslında köylüleri kolay getirmek amaçlı şey yapabilirim ya. Burası böyle, yani ilk önce çitle çevirebilirim. Sonradan yapısal bir şeye dönüştürebilirim aslına bakarsanız. Çünkü köylüler, koylular değil, böyle çok kolay gelecek gibi duruyor. Onun haricinde bize şimdi tam ortaya geliyoruz. Ortaya chest koyacağız şimdi arkadaşlar. Şuraları açtık. Ortayı bir boşaltalım arkadaşlar. Ondan sonra benim chest'im var mı? Yok. Üstümde odun var mı? Yok. Hemen chest yapıp geleyim bir iki tane. Şurayı ortayı bir tane daha açtım. Şuraya chest gelse mesela. Bir saniye, ben de kendim denemem lazım arkadaşlar. Şöyle bağladık. Ondan sonra bu chest'e bakan bir tane hopper koyduk. Sonra o chest'e giden ana hopper'ı koyduk. Yok. Fazla mı derin oldu? Yo. Tamam, galiba oldu. Bir saniye. Her köşede şu chest'e bakacak arkadaşlar. Bir tane eksik yapmışız. Onu hallederiz. Şimdi şuraya bir tane daha hatta yapıp gelsem de olur. Şuraya chest'imizi koyalım. Ya böyle değil ya. Bunu ben nasıl düzgün koyabilirim? Burayı alsam ne olur? Bir şey olmaz herhalde. Tamam. Şurası dolu olsun. Şuna bakan bir chest. Bunlara bakan. Aha, chest buldum. Oğlum hunim kalmış burada. Burası neresi ya Allah aşkına? Burayı dolduralım. Şöyle güzelce kapatalım. Yok. Pardon. Hemen chest'e gidiyorsun ya Allah'ım yarabbim.
Yine mi bir tane alçak oldu ya? Yok, buna bakan böyle, böyle, böyle bir tane eksik. Tamam. Hem akşam oldu, eve gidelim hem de oraya bir tane huni yapalım arkadaşlar. Bir tane hunimizi de şuna şöyle koyduk. Yine geliyor bak bak. Her sabah zombimi öldürürüm ya. Ne oluyor oğlum böyle? Allah aşkına sen nasıl bir ateşte tutuştun da beni de tutuşturuyorsun ya. Bunları böyle koyduk. Şimdi arkadaşlar raylarımızı elimize alıyoruz. Her birinin üstüne şöyle. Hepsi şöyle baksın, ne olur ne olmaz. Ben çünkü bunu kreatif dünyamda bir inşa edeyim dediğim. Yani biraz oldu olmadı, biraz da şüpheliyim olup olmasından zaten. Ama bizim maksadımız zaten yapılar yapmak. Bir de bunu buraya koyuyoruz. Şuraya köylü koyacağız. Köylüler raylardan yürüyemiyorlar arkadaşlar. Zombiler falan da yürüyemiyor benim bildiğim. Bu raylarda hem de şunları koyacağız üstüne. Ama bunlar biraz daha sonraki hareketler. İlk önce tabi buraya köylüyü getirmemiz lazım. Hatta rayları da alabiliriz az sonra. En önemli iş, hemen buraları ekelim. Bir de size kötü bir haberim var. Havucu kaybettik. Ağlayabilirsiniz, evet. Havucumuz yok arkadaşlar. Yani anlamadığım bir şekilde havucum yani çiftleşsin diye köylülerimi verdim artık. Yani yok. Bir baktım havuç yok. Artık patatesle burada idare edeceğiz. Havuç çıktıkça burayı havuca çeviririz. Evet arkadaşlar, burayı da halletmiş olduk. Bunu direkt yemiyoruz. Yiyebiliyoruz mu? Yarım veriyor. Hiç gerek yok yemeğe. 6 tane de şeyim var. Şöyle patates büyüsün. 2 şuradan pancar büyüsün. Heh. Orası da tamam. Şuraya yine aslında patates ekebilirim. Patates biraz daha fazla lazım olabilir gibime geliyor. Evet, 4 tarlamızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi en zor kısım olan köylüleri buraya taşıma kısmına geldik. Buraya dediğim gibi öncelikle çitle çevirsem iyi olacak gibi duruyor sanki. Taş çitlerim vardı benim, değil mi? Şurada şunlar vardı, tamam.
Şimdilik bunlardan bir şey yapayım. Yapıya sonra çevireceğiz. Onun dışında biraz ray alalım. Vagon yapalım. Vagon. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir etrafını ben bir çevireyim ilk önce. Tabi arkadaşlar burayı çevirdik. Bu köylülerin kendi aralarında geçmesi de geçmemesi ve kendilerinin birbirlerini görmemeleri lazım ki birbirleriyle alışveriş ya da bir çiftleşme durumu olmasın, yani çoğalmasınlar. Onun için bu araları bu ne lan böyle? Bu da artı 9 armoru giymiş gelmiş. Reisim benim. Hadi bakayım. Şimdi akşam olduğu için aslında köylüleri getirsem diye düşündüm bir yandan. Bir yandan da şurayı nasıl kapatabilirim birbirini görmemeleri için. Toprakla kapatsam onu da geçici yapmak istemiyorum ya. Geçici olmasın, bir saniye. Ben şu cobblestone'dan biraz daha yapayım şundan. Şöyle yapsam birbirlerini görürler mi acaba? Görmezler diye düşünüyorum. Şu kalsın şurada. Tamam ya, bunlar buradan birbirini görmez, imkanı yok. Şu ortayı boş bıraktım. Buraya tuzak kapısı lazım arkadaşlar. 4 tane. Hemen onu da gösteriyorum size. Onu da halledelim. Tamamen işimiz bitmiş oluyor. Ondan sonrası köylüleri getirmek kalıyor geriye. Benim vardı değil mi 4 tane? Şöyle 4 tane tuzak kapısı alıyorsunuz. Şöyle şöyle yaptım. Şunu kıralım. Bunu hallederiz sonra. Şöyle yaptık. Biz kendimiz de bir yukarı çıkarsak iyi olacak. Şunu alalım. Şöyle bir yukarı. Abi nasıl böyle bir şey olabilir? Bir bloğun alt. Oradan nasıl buraya düşebildim ya? Allah Allah. Şimdi her tarafa buraya bakarken şöyle bir tane koydunuz. Buraya bakarken şöyle bir tane koydunuz. Sonra böyle dolandınız. Buraya bir tane şöyle dolandınız. Buraya da bir tane koyuyorsunuz. Sonra bunların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Ve şu blokları kırıyoruz. Tamam. Şunları buraları cobblestone'la yapabiliriz aslında şöyle. Böyle daha mantıklı ve şey durur. Şeyler bağlansın en azından. Komik komik durmasın hem de hallolsun. Şöyle şöyle yaptım. Burada bozukluk var ha. Şuna basamıyorum. Tamam. Böylelikle şuraya da vagonlar gelecek. Köylüler birbirini görmeyecek. Yemlerlerken, yem derken birbirlerine atarlarken birbirlerini görmemeleri çok önemli. Çünkü hemen buradan mesela şu bir blok öteden çiftleşebiliyorlar. Nerede yapıyorlar? Vallahi ben de bilmiyorum. Ama reisler o işi halledebiliyor yani. Rayımızı aldık, vagonumuzu aldık. Bismillah, en zor kısma başlıyoruz. Burayı biraz delip deşebiliriz. Tabii duyuyorsunuzdur.
Gel şuraya. Pişirelim bakayım. Kaç tane var abi burada? 4, 7 tane var lan. Tam da 7 tane var ha. Kaç demir birikmiş? Bak güzel birikmiş, çok iyi. Ben şimdi bunları buradan indirsem ne olur arkadaşlar? Sabah olmadan halletmem lazım ama benim bunu. Cam var mı? Burada var. Şurayı bir açacağım hemen. Hadi ya ama. Bir saniye hemen. Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz abi ya? Bunlar da tamam. Koyun sen bir çekil Allah aşkına, bir çekil ya. Tamam, vagon indi. Geldi geldi geldi. Şuradan ilk önce şu tarlaya bir uçurtalım bir köylüyü. Şuraya da bir tane köylümüzü uçurtalım. Ondan sonra gelelim şuradan şuraya bir tane köylümüzü uçurtalım. Şuraya da bir tanesini uçurttuk. Şimdi ilk önce hemen bir rayı döşeyelim. En yakınına uçurtalım abi. Şuraya. Şurayı da 2 dakika alacağım. Şöyle yapacağım. Buraya bir tane vagon koyacağım. Sen kalk bakayım nereye kalkıyorsun. Sen buraya oturtamayacağım değil mi ben seni büyük ihtimal. O değil de sabah oluyor. Gitme bak. Bunlar kalktı. Bunlar kalktığı için diğer plana geçiyoruz. Senin işin de var ya. Senin işin acaba... Biri... Yahu zombi. Biriniz şuna binerse onu götüreceğim. Ödül hadi. Çekil bir sen şuradan. Hı. Çekil abisi. Zombi yemin ediyorum pataklayacağım, az kaldı ya. Şurayı kapattım. Hop. O oraya uçmuş. Tamam. Şimdi bunun ama işini tabii şey yapmak lazım. Şu vagonu verir misin bana reis? Senin yeni işin bu bak. Bu beni buradan çıkarttırmayacak ki. Bak bak nasıl peşimden geliyor. Git lan. E doğru, bu böyle geçer abi. Şurayı kapatmam lazım bir saniye. Bu böyle bir geçmesin. Tamam, birincisini uçurttuk. Şunu alamıyoruz. Onu alamayacağız. Planımız öyleydi zaten. Şuradan dümdüz döşedik.
Tamam, şimdi geceki halledeceğimiz işleri hallettiğimiz için çok güzel oldu ya. Basit oldu vallahi. Bu köylülerle hep düşündüğümden daha az uğraşıyorum. Sağ olsunlar, anlayışlı insanlar ya. Köylü milletin efendisidir değil mi lan zombi? Gözleri falan kırmızı lan bunun. Ana köylü de. Kapımı çalmadan ben hemen bir uyuyayım. Bunlar şimdi gelir kapıya dayanır. Yanıyorsun galiba. Tamam, yukarıyı bak lan, aşağı falan girmiş. Bunu saklasam olur mu ya? Sakla zamanı gelir zamanı demişler. Gel bakayım seni bir saklayalım burada. Bu beni öldürür ha burada. Sıp despawn olursan da ol. Biraz yemek lazım bana şimdi. 12 tane etim var ama büyük ihtimal odunum olmadığı için pişiremeyeceğiz bunları. Üstüm gene doldu taştı. Etlerimiz pişe dursun orada. Biz de patates yiyelim şurada. Evet, şimdi bu ikisi almış. Üçü almış. Sen bir şey verme. Şu reis sıkıntılı. O reisi, o bir işini alamadı o. Onun buradaki işini mi kırsak? Hangisi ama bilmiyorum ki. Şöyle kıralım gitsin. Bakalım işe yararsa ne ala, yaramazsa kötü. Bütün şeyleri aldık şu an. Şurayı yeniden ben bir şöyle bir düzelteyim. Seni alayım. Şuraya camımızı döşeyelim. Tamam. O da köylü şeyini almış gördüğüm kadarıyla. Sen de işini bırakmışsın. Çok iyi. Şimdi bunların güzel güzel hasatlayıp o köylüyle paylaşması lazım. Ama bilmiyorum, bakacağız. Şurada ne var ne yok alalım. Sende bir şeyler var mı? Çok iyi. Sendekileri de alalım. Bunlar araları çalışmaya başladı. Çok iyi. Şimdi bunlar birbirlerini görmüyorlar. Sadece ortadakini gördükleri için ortadakine atacaklar. Ama büyük ihtimal daha atmamışlar. Çünkü ben kreatif dünyada yaptığımda hem çok yavaş atıyorlardı hem... Vallahi bilmiyorum, bakayım ama. Bunlar benden düşenler. Aynen. Bunlar yavaş yavaş halleder o işi diye düşünüyorum. Değil mi? Evet, şimdi bunlara yapısal olarak bir şey yapma zamanımız geldi. Reis, yanlış yol, yanlış. Yanlış dünyadasın. Siz beni nasıl öldürmüştünüz ama. Dur ben seni bir güzel bir öldüreyim ya. Girsene geri.
Niye girmiyor? Ağzına kestim. Çağırsan arkadaşlar niye var? Buradan, oğlum bu gittikçe büyüyor mu lan? Bana mı öyle geliyor? İyi, bizim şeyler işe yaramış. Odunlar. Şimdi bunları böyle hallettik. İyi güzel de. İşe atılsa chest'e geliyor. Onda sıkıntı yok. Şey olarak ama keşke ki atılsa yani. Dur bakalım. Olursa inşallah. Yaptık bir şey. Tutarsa ne ala, tutmazsa başka türlü çözeriz biz bu işi. Ama otomatik bir tarlamızı da yapmak istedim. Yani normalde otomatik tarla denince ben hep şey yapardım. Bu dispenserlarla olsun, şeylerle olsun. Hani su koyuyoruz, işte düğmeye basıyor, su akıyor, geliyor filan. Böyle bir şey hiç hayatımda yapmamıştım. Bir kez bunu denemek istediğim için yaptım ben bunu. Büyük ihtimal bir şeyler olmayacak. Yani her zamanki gibi Minecraft, yani arka planda ne dönüyor bilemiyorum. Ama şu görüntü bile beni mutlu ediyor yani. O yüzden benim için şu anlık tamam. Yani hep yan yana gidiyorlar ama atışmıyorlar. Bir yorumlarda yazar mısınız? Bunun nedeni ne olabilir? Yani kreatif dünyamda da aynı şekilde envanterlerinin gerçekten dolması mı lazım atmaları için? Yoksa başka bir nedeni olabilir mi? Bunu yorumlarda bileniniz varsa söylerse çok mutlu olurum. Şimdi hemen şuraya girdik. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Şunları ben bir geri koyayım. Bunların bir de çiftleşmesi için şu zombileri kapatırsam iyi olacak aslında. Bir de bunlara tabii çiftleşecek malzeme vermek lazım. Neyse hallederiz onları. Şimdi bu şimdilik böyle dursun aslında. Bir dahaki bölümde ne yapacağımıza karar veririz diye düşünüyorum. Yani şu anlık bir sıkıntısı yok gibi. Bölümümüzü de burada sonlandıralım tabii ki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum bunun neden böyle olduğunu. Buna gelecek bölümlerde güzel bir şekilde şey yapacağız. Siz söyleyin böyle yapısal olarak. Yani ev gibi böyle piramit gibi değişik bir şeyler var aklımda. Onu halledeceğiz. Ondan yana sıkıntımız yok. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumdur, abonedir. Bir saniye, orada bir şey mi gördüm? Attılar zannettim de. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlar, aboneler ve beğeniler en büyük motive kaynağı biliyorsunuz. Üçünden birini, hatta üçünü birden yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.